Herkese merhaba.
Merhaba.
Ee, bugün bomba gibi bir konuyla karşınızdayız.
Bir kararla.
Evet, bir kararla. İlk videodan sonra bayağı bir ara vermiştik. Bu süreçte düşünme şansımız oldu. Sizlerden gelen geri dönüşleri ki çok fazla geri dönüş oldu.
Hepsine çok teşekkür ederiz gerçekten burada.
Yani motivasyon oldu diyelim. Aslında biz hani gitmek istediğimizi, belli bir süreyi beklediğimizi, o süre tamamlandığında kesin gideceğimizi ama bu süreci öneme alsak yoksa hani o süreci tamamladıktan sonra mı gitsek kararsızlığındaydık.
Hı hı.
O video sanki biraz bu süreci hızlandırmamıza yardımcı oldu gibi.
Evet, aynen. Bir karar vermemizi kolaylaştırdı diyebiliriz. Çünkü yani tabii bu arada yüzde yüz emin olarak bir karar verme diye bir şey yokmuş. Bizim anladığımız o yani.
Evet.
Herkes belli endişelerle bu işi yapıyormuş. Yani biz şu an en azından o, o konunun, o kısmın içindeyiz. E, işte bir Temmuz itibariyle iş yerlerimize en azından bu konuyu artık biz burada devam etmek istemediğimizi açtık.
Evet.
Ee, biraz onun için bekledik aslında bu videoyu çekmeyi.
Aynen. İşten ayrılacağımızı söyledik.
Evet.
Hani önümüzde iki aylık bir süreç var. Bizim kafamızdaki plan Eylül itibariyle yeni yaşayacağımız yere gitmekti.
Aynen.
Biz de iki aylık süreçte iş yerlerimizi ortada bırakmamak adına, bizim yerlerimize yeni biri alınması adına aslında ihbar süresi de denilebilir.
Hı hı. İhbar sürelerimizi kullanmak, şirket adına, tabii şirketler adına bu konu. İhbar süremizi kullanmayı düşündük ki kimseyi ortada bırakmayalım.
Aynen, hani yeni gelecek olan insanlara en azından biz gidene kadar hani yerimizi doldurabilmek adına yeni gelen insanlara işlerimizi öğretelim ve devredelim mantığıyla bir Temmuz, bir Temmuz itibariyle planlarımızı anlattık iş yerlerimize.
Evet. Yani zaten böyle olur. Evet. Evet, kısmi planlarımızı diyebiliriz.
Evet, çünkü şey hani çok fazla bilinmezlik var. Her şeyi bilinir hale getirmek de çok fazla zaman kaybettiriyor ve sanki şey bu düşünceden ufak ufak uzaklaştırıyor gibi düşünüyoruz.
Uzaklaşıyor insan. İşte e, öncelikle gerçekten bu videoda şimdi konuya çok girmeyeceğiz. Bizim için burada bomba haber gerçekten iş yerlerimizle konuşmuş olmak.
Evet.
Bunu duyurmak istedik. E, ve bu bir seri videosu olacak. Bunu duyurmak istedik. İlk videoda bahsettiğimiz gibi.
Evet. Bundan sonra aslında hani sizlere daha çok ihtiyacımız olacak. Hem, hem motivasyon anlamında, çünkü kafamızda da yeni gideceğimiz yere gittiğimizde yapacağımız ufak tefek işler var.
Evet, bu karar verdikten sonra
Bu arada nereye gideceğimiz de şu anda yani yeni bir video konusu olsun istedik.
video konusu olsun.
Birkaç yer vardı kafamızda.
Aslında belli.
Birkaç yer vardı kafamızda. Bunları tartıp biçtik, artısını eksisini yazdık. Bizim için en doğru olacak yere karar verdiğimizi düşünüyoruz.
Hatta şöyle, ondan da bahsetmek isteriz. Çünkü onunla ilgili de biraz sitem <laughs> aldık.
Bu yola e, çift olarak hani tek başımıza mı çıkacağız yoksa e, bir aileyle beraber mi çıkacağız falan, öyle konular vardı kafamızda. E, hala gönlümüz işte aslında tabii yanımızda desteğini hissedebileceğimiz insanlarla beraber bunu yapmak ama e, bizim için makul ve mantıklı olanın daha sonraki videolarda da işte anlatacağız bazı şeyleri.
<laughs> Şey, söylemek için kendimizi zor tutuyoruz.
Aynen, çünkü gerçekten üstü kapalı ve hani böyle adım adım anlatmak da zormuş yani. Hani bu iş zormuş arkadaşlar <laughs> yani öyle diyebiliriz. Bu videoyu bu arada biz e, sanırım bir iki haftadır falan yine aynı şekilde çekmek istiyoruz.
Çekmek istiyorduk, evet.
Çekmeye çalışıyoruz ama beceremedik diyebiliriz yani. O yüzden böyle çok adım adım ilerlemeye çalışıyoruz. İşte o konuya dönmek gerekirse de e, beraber hani çok sevdiğimiz bir aileyle beraber çok daha maceralı bir yolculuğa çıkmayı planladık ilk etapta. Çok sevdiğimiz biri bizi durdursun. E, he, şeyiyle, ne Niki'yle Instagram'daki kuzenlerimiz bizim.
Evet.
E, onlarla gerçekten çok güzel bir plan, çok e, yani hayal denilebilecek bir plan yapmıştık. E, ama sonra işte daha makul ve daha mantıklı hale getirmek durumunda kaldık.
Farklı bir rotaya çark ettik.
Ve farklı, evet, rotalar da değişti. Tabii konu gerçekten baştan sona kadar değişti bizim için. Bu da çok kolay olmadı. Hala zor. Ama e, ilk adımı atmış olmaktan dolayı mutluyuz. Öyle diyelim.
Yani aslında şey, zor olanı yaptık sanırım. Hani zor olan buna karar vermekti. İşlerimizden ayrılmaktı.
Evet.
Ee, net bir gelir, hani sonuçta belli bir miktar bütçemize para giriyor.
Evet, aynen.
Ondan vazgeçmekti. E, şu anda birazcık şey, macera ve bilinmezlik yoluna doğru gidiyoruz.
Şu an çok fazla bilinmeyen var, öyle söyleyebiliriz. Yani bu işin hesap kitapla yapılabildiğine ben artık şahsen inanmıyorum. Yapabilen varsa gerçekten helal olsun. <laughs> Buradan da saygı duyduğumuzu belirtiriz yani.
Yani son, sonraki videolarda da nereye gideceğimizi, nasıl buna karar verdiğimizi, gittiğimiz yerde geçimimizi nasıl sağlamayı düşündüğümüzü, ne işler yapacağımızı teker teker aktaralım istedik.
Aynen. Planladığımızı. Adım adım.
Evet, konu konu aslında ilerlemek istedik.
Videonun konusu gerçekten ilk videoya geri dönüşlere teşekkür. Ee, arkadaşlarımıza, onlardan da çok sistem aldık çünkü. Biz sizi desteklemiyor muyuz, niye öyle söylüyorsunuz falan diyenler oldu.
Evet.
Kesinlikle herkesten çok ciddi destek aldık. Yani hiç kimse, e, bu arada şunu çok oynattım ama hiç kimse siz ne yapıyorsunuz demedi bize mesela. O çok şaşırtıcı ve bizim için motive edici oldu.
Evet, olumsuz hiçbir şey olmadı.
Hiç olmadı.
Her, aksine herkes şey dedi. Ya tabii ki daha önce çok yakın arkadaşlarımıza bu kararımızı açıkladık. Biz gidiyoruz artık dedik. Kararımızı verdik dedik. İş yerleriyle konuştuk dedik.
Hı hı.
Onlar da herkes şunu söyledi. Hani bu sanırım sizin için daha iyi olacak. Hatta birçoğu keşke bizim de böyle bir imkanımız olsa, biz de hani karar verebilsek, biz de konfor alanımızdan uzaklaşabilsek ve biz de hani bu tarz bir şey yapabilsek dediler.
Evet.
Siz gidin, biz de belki arkanızdan geliriz diyen oldu.
Evet, belki öncü olursunuz dediler. İnşallah cesaret verebiliriz yapmak isteyenlere. İnşallah öncü olabiliriz.
Evet.
Şu an tabii ki <laughs> gitmediğimiz için, gidemediğimiz için henüz onunla ilgili bir aktarımda bulunamıyoruz. Ama ilerleyen günlerde inşallah devam edebilirsek oradaki gittiğimizdeki yaşantımızla ilgili olumlu olumsuz her şeyi bu, bu şekilde buradan aktarmayı düşünüyoruz.
Aktaracağız. Çünkü Oğuz'un az önce söylediği gibi etkileşim içinde kalınacak bazı işler planlıyoruz. Ee, yani bunları tahmin etmek zaten çok zor değil ama çok girmeyeceğim onlara. Ee, birkaç geçmişte yapılmış girişim, ee, bir de mevcut durumda ailelerimizle girmeyi planladığımız birkaç iş girişimi var.
Hı hı.
Ee, başarılı oluruz olmayız o konuda hiçbir fikrimiz yok. Ee, mevcut durumda bir işleyen düzenimiz var. Yine onlardan da bahsederiz. Ee, ama hissiyat olarak sıfırdan başlıyoruz diyebiliriz. Kolay değilmiş.
Evet.
Ee,
Hatta aksine şey sanki biraz da bilinmezlik olduğu için, bu duruma da çok alışkın olmadığımız için aslında konfor alanımız şu anda bozuldu <laughs> diyebiliriz ufak ufak.
evet. Bozulalı çok oldu.
E, ufak hani şey böyle bilim, bilinmezlikler olduğu için hani biraz sanki stres yüklenmeye başladık.
<laughs> Yani bu fikir aklımıza düştüğünden beri.
Ama adım adım gidiyoruz şu anda. Adım adım gideceğiz. Ne olacağını, neyle karşılaşacağını hiç bilmiyoruz.
Evet.
İnşallah güzel olur diyoruz. Güzel düşüncelerle çünkü bu yola çıktık. Yani inşallah sizlerin de güzel dilekleriyle, dualarıyla diyeyim.
Evet. Bizim için önemli gerçekten.
Güzel hani hedefimize ulaşırız. Hem güzel bir yaşantıya ulaşırız. Hem oradaki planladığımız işleri güzel bir şekilde yapabiliriz. Yoluna sokabiliriz. Benim bu videoda diyeceklerim bu kadar.
Özetle toparlamak gerekirse bu video çok uzun olsun istemiyoruz çünkü. Ee, şimdilik bu kadar anlatacaklarımız. Ee, iş yerlerimizin tutumları bu arada bizim için gerçekten çok pozitif oldu. Beklemediğimiz kadar. Onunla ilgili de biraz ufak anlat, hani en azından bir girizgah yapmış olalım.
Evet.
Daha uzun konuşuruz sonrasında. Beklediğimizden çok daha iyi cevaplar aldık, destek aldık. Sağ olsunlar, bizi çok mutlu ettiler bu konuda. Ee, şimdilik o yüzden bu kadar. Bizim için çok büyük bir adımdı. O yüzden adım adım yine diyorum gitmek istiyoruz. Ee, takipte kalın. Videomuzu beğenmeyi ve e, abone olmayı yine unutmayın diyebiliriz. Az önce de söyledik bunları zaten ama şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.